Küçük ölçekli balıkçılara büyük destek. Mersin genelinde 372 küçük ölçekli balıkçımıza boya, tutya, tulum takımı ve çizmeden oluşan ekipman desteği sağladık.
Balıkçı kardeşlerimin sorunları büyük. Her şey pahalı. Biz doğru zamanda doğru iş yapmaya gayret ediyoruz. Daha güzel hizmetlere layıksınız. En azından balıkçı esnafına bir başlangıç oldu. Vira bismillah diyorum. Hayırlı olsun.
Bir teknenin bakımını yapacak kadar malzeme geldi. Bunun ortalama fiyatı olaraktan alacak olsaydık 7-8 bin lira yardım geldi. Çok zor şartlarda bir lokma evimize ekmek götürebilmek için mücadele etmeye çalışıyoruz.
Bizler de bugün de siz değerli balıkçılarımıza bir malzeme desteği sunmak istedik. Böylelikle de artan girdi maliyetlerini birazcık da olsa azaltmak adına bugünlerde sizlere destek olacağız.
Balığın fiyatı düşüyor ama maliyetler çok çok yükseldi. Gerçekten çok çok iyi oldu bizim için de.
Bunun bir belediye başkanı düşünmesi çok çok değerli bir şeydir.
Destek Büyükşehir'den, kısmet denizden. Rastgele. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.